İlk bir sulu pankek nasıl yapılır öyle göstereceğim. Ama sulu pankek. iki adet neydi ya?
Yumurta.
iki adet yumurta. Şurada kıralım. Kırıyorum. Bak bu arada elime kızdım. Bak şuradan e, şuradan açıyorum. İçinde kaldı bu.
İçinde kalmaz. Kır buradan.
Aldım. Geliyor. Dur bekle, elim hep yağ oluyor. Ay içine
Kır onu kır. Kırılır. Hah.
kırdım. Şimdi ellerimi yıkamayacağım çünkü. Evet, kırıyoruz. Yumurtalarımızı kırdık ve şey yapacağız. Ben koyayım anne bir tanesini. Ben koyuyorum.
Şimdi çırp.
Şimdi yapıyoruz. Annem çekiyor. Şimdi şöyle bunları yap. Annem yaptı. Diğerlerini ben yaptım. Şimdi şunları ki dökelim, al. Dökeyim bunu ya.
Tamam, sen dökeceksin.
Ben onu dökeceğim arkadaşlar. Hazır olunca bakın ne kadar çok ne kadar güzel olacak bakın ya. Çok bu. Dökelim. Oo, çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Bir tane ben dökeyim.
Hepsini dökme. Neyse dök.
Bir şey olmaz anne. Anne şimdi bir adet kabart bu ne?
Vanilya.
Bir adet vanilya. Hepsini dökeyim mi?
Dök.
Komple döküyorum, komple. Bunu ben çırpacağım, annem çekecek. Tamam mı? Anne çok güzel oluyor değil mi? Anne çok güzel oluyor değil mi? Çok güzel değil mi? Beni seviyor musun? Anne beni seviyor musun? Gerçekten sosis mi aldın? Sosis mi? Bakın arkadaşlar, sosis almış. Yapımıza devam edelim. Evet. Oldu. Size çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bay bay.